Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına nedensiz. Sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. 40 yılın hatırına sen, sen kalayım. Sevmek ne uzun bir kelime. Şimdi açsam pencereyi beklesem, sen gelsen olmaz ya, hani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussam, sussak. Susmaların anlattıklarını dinlesek.